2. Hapishanelerin kuluçkasında döllenip gelişen suçlar. Javert'in Gorbu viranesindeki zaferi kusursuz gibi görünse de aslında öyle değildi. Öncelikle Javert'in en önemli kaygısı tutsağı tutsak edememesiydi. Kaçan mağdur katilden daha tehlikelidir ve haydutlar için değerli bir ganimet olan bu kişinin adalet içinde aynı anlamı taşıması muhtemeldir. İkincisi, Montparnasse Javert'in elinden kaçmıştı. Bu züppe şeytanı yakalamak için başka bir fırsat kollaması gerekiyordu. Gerçekten de Montparnasse, bulvardaki ağaçların altında nöbet tutan Eponine'e rastlayınca Şinderanes ve babası yerine Nemorin ve kızı olmayı tercih ederek onu alıp gitti. İyi ki bunu yaptı, şimdi özgürdü. Eponine'e gelince Javert onu yeniden yakalatmıştı. Vasat bir teselli. Eponine, Azelma'nın yanına Madelonet'e gönderildi. Nihayet Gorbu viranesinden Force hapishanesine gidilirken en önemli tutuklulardan biri olan Klekesu ortadan kaybolmuştu. Kimse bunun nasıl olduğunu bilmiyordu. Polis de, çavuşlar da hiçbir şey anlayamamıştı. Adeta buhar olup uçmuştu. Kelepçelerin arasından kaymış, arabanın yarıklarından dışarı sızmış, kaçmıştı. Hapishaneye varıldığında Klekesu'nun artık orada olmadığı dışında ne diyeceklerini bilmiyorlardı. Bu işte ya cinlerin ya da polisin parmağı vardı. Klekesu suda eriyen kar tanesi gibi karanlıklara mı karışmıştı? Polislerle gizli bir işbirliği mi yapmıştı? Bu adam düzenin ve karmaşanın çifte muammasını mı temsil ediyordu? İsyana ve baskıya aynı mesafede mi duruyordu? Bu Sphinx'in ön ayakları suçta, arka ayakları adalette miydi? Böyle ilişkileri kabullenmeyen Javert böyle bir uzlaşmaya da karşı çıkardı. Ama emrinde çalışan başka müfettişler de vardı ve astı olsalar da emniyetin sırlarına ondan daha vakıf olabilirlerdi. Üstelik Klekesu iyi bir muhbir olacak kadar alçaktı. Geceyle böyle hokkabazca yakın ilişkiler kurmak, haydutluk için mükemmel, polis için de hayranlık verici bir şeydir. İki ucu keskin böyle alçaklar vardır. Ne olursa olsun, Klekesu tüm aramalara rağmen bulunamadı. Javert bu işe şaşırmaktan çok öfkelenmişti. Javert'in adını unuttuğu, korkmuş olması muhtemel o avukat bozuntusuna gelince Javert Marius'u pek önemsemiyordu. Zaten bir avukatı yeniden bulmak mümkündü. Ama sadece bir avukat mıydı? Sorgu yargıcı biraz gevezelik edeceğini umarak patron Minet çetesinin üyelerinden birini hücreye atmamayı uygun bulmuştu.
Bu adam Petit Banquier sokağının uzun saçlı serserisi Brujon'du. Onu gardiyanların sürekli gözetimi altında olacak biçimde Charlemagne avlusuna yerleştirdiler. Brujon ismi Force hapishanesinin anılarından biridir. Hapishane yönetiminin Saint Bernard avlusu, mahkumlarınsa Fossaux Lions olarak adlandırdıkları yeni binanın iğrenç avlusunda, solda çatılara kadar yükselen, oyuklarla ve çatlaklarla kaplı o duvarın üzerinde eski La Force Dukalık konağının şapelinin yerini alan mahkum yatakhanesine açılan eski paslanmış bir kapının yanında bundan 12 yıl öncesine dek görülebilen, taşa çiviyle kabaca oyulmuş, armayı andıran bir şekil ve şu imza vardı. Brujon, 1811. 1811 Brujon'u, 1832 Brujon'unun babasıydı. Gorbu viranesine yapılan baskında hayal meyal görebildiğimiz Brujon, şaşkın ve şikayetçi bir hali olan, oldukça kurnaz ve becerikli bir delikanlıydı. Sorgu yargıcı onun bu şaşkın halinden dolayı hücre yerine Charlemagne avlusunda daha yararlı olacağını düşünmüştü. Hırsızlar adaletin eline düştüler diye işlerine ara vermezler. Bir suçtan hapsi boylamak bir başka suçun tasarlanmasını engellemez. Onlar bir tablosu sergi salonundayken atölyelerinde yeni bir tablo için çalışan sanatçılar gibidirler. Brujon hapishanede şaşkınlığa uğramış gibiydi. Bazen saatler boyunca Charlemagne avlusunda, kantincinin penceresinin yanında ayakta bekliyor, sarımsak 65 santimle başlayıp sigara 5 santimle biten kentin fiyat listesini seyrediyordu. Ya da zamanını titreyerek, dişlerini takırdatarak, ateşi olduğunu söyleyerek, revirdeki 28 yataktan birinin boş olup olmadığını öğrenmeye çalışarak geçiriyordu. 1832 yılı Şubat ayının ortalarına doğru bu miskinin hapishane alışveriş görevlileri aracılığıyla kendi adına değil, üç arkadaşı adına üç farklı sipariş verdiği öğrenildi. Bu siparişler başgardiyanın dikkatini çekecek kadar yüksek bir meblağa, 50 meteliğe mal olmuştu. Araştırma başlatıldı ve mahkumların görüş odasındaki sipariş listelerinden 50 meteliğin şu şekilde harcandığı saptandı. 3 siparişten biri 10 meteliği Fanteon'a, diğeri 15 meteliği Val-de-Grace'e, üçüncüsü yani 25 meteliği de Grenelle kapısına gönderilmişti. Oysa Fanteon'da, Val-de-Grace'de, Grenelle kapısında şehir kapılarının en tehlikeli serserileri olan Garabet lakaplı Krudenier, eski kürek mahkumu Glorieux ve Bare Karos ikamet ediyorlardı.
Bu olay üzerine polis onları izleme altına aldı. Bu adamların Babet ve Gulemer gibi iki lideri hapse atılan patron Minet çetesinin mensupları olduğu varsayılıyordu. Brujon'un ev adreslerine değil, sokakta bekleyen kişiler adına göndermiş olması yeni bir komplo hazırlandığını düşündürmüştü. Başka deliller de olunca 3 serseri yakalandı ve Brujon'un çevirdiği dolabın gün ışığına çıkartıldığına inanıldı. Bu önlemler alındıktan bir hafta kadar sonra bir gece yeni binanın alt katındaki yatakhaneyi kontrol eden bir nöbetçi markasını marka kutusuna attığı sırada bu yöntem nöbetçilerin görevlerini düzgün bir şekilde yerine getirip getirmediklerini denetlemek için uygulanıyor. Yatakhanelerin kapısına çivilenmiş marka kutularına her saat başı bir marka atılması gerekiyordu. Gözetleme deliğinden yatağın üzerinde doğrulmuş olan Brujon'un duvar lambasının ışığında bir şeyler yazdığını görüp içeri girdi. Brujon bir ay hücre cezasına çarptırıldı ama ne yazdığı öğrenilemedi. Polis de bu konuyla ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamadı. Ama ertesi gün Charlemagne avlusundan Fosax Lyon'a iki avluyu ayıran 5 katlı binanın üzerinden bir uçurtma gönderildi. Mahkumlar ustaca yoğrulmuş, İrlanda'ya yani hapishanenin çatısının üzerinden diğer avluya gönderilen ekmek parçasını uçurtma olarak adlandırıyorlardı. İrlanda sözcüğü de bir ülkeden diğerine, yani İngiltere'den İrlanda'ya göndermeye dayanıyordu. Diğer avluya düşen uçurtmayı yerden alan onu açar ve içinde mahkumlardan birine gönderilmiş bir pusula bulurdu. Pusulayı bulan bir mahkumsa adresine teslim ederdi. Ama pusula bir gardiyanın ya da hapishanelerde koyun, kürek zindanlarında tilki olarak adlandırılan işbirlikçi mahkumlardan birinin eline geçerse cezaevi yönetimine ve polise iletilirdi. Pusula bu kez tecritteki bir mahkuma gönderilmişti ama pusula yine de adresine ulaşmıştı. Yuvarlanmış kağıtta şu iki satırlık yazı vardı. Babet, Plumet sokağında halledilecek bir iş var. Bir bahçenin üzerindeki parmaklık. O gece Brujon'un yazdığı şey buydu. Ziyaretçilerin üzeri sıkı bir şekilde aransa da Babet bu pusulayı Force hapishanesinden Salpêtrière'de yatan iyi bir dostuna iletmenin bir yolunu bulmuştu. Bu kız da pusulayı polis tarafından özenle aranan ama henüz yakalanmamış olan Magnon adındaki bir kadına verdi. Okuyucunun daha önce ismini duyduğu ve ileride Thenardier'lerle ilişki içinde olduğunu öğreneceği Magnon adlı bu kadın, Eponine'i ziyarete gittiği Madelonnettes ile Salpêtrière arasındaki bağlantıyı sağlıyordu.
Tam da o günlerde aleyhlerinde yeterli delil bulunamadığı için Eponine ve Azelma serbest bırakılmıştı. Eponine çıktığında Madelonet'in kapısında bekleyen Magnon, olayı aydınlatması için Brujon'un Babet'e yazdığı pusulayı ona verdi. Plumet sokağına giden Eponine bahçeyi ve parmaklıkları tanıdıktan sonra evi gözledi. Pusuda bekledi ve birkaç gün sonra Cloche-Percy sokağında oturan Magnon'a bir peksimet götürdü. Magnon da bu peksimeti Babet'in Salpêtrière'deki metresine iletti. Peksimet cezaevlerinin karanlık dilinde yapılacak bir şey yok anlamına geliyordu. Bu olayın üzerinden bir hafta geçmeden Brujon ve Babet devriye yolunda karşılaştılar. Biri sorgu yargıcına götürülürken diğeri sorgu yargıcından getiriliyordu. P sokağı işi ne oldu?" diye sordu Brujon. "Peksimet," diye yanıt verdi Babet. Böylece Brujon'un Force hapishanesinde tasarladığı suç baştan başarısızlığa uğramış oldu. Yine de bu başarısızlığın Brujon'un planladıklarıyla hiç ilgisi olmayan sonuçları oldu. Bunları ileride göreceğiz. Genellikle insan bir ipe düğüm attığını sanırken başka bir ipi bağlar.